Kalbim kırık dökük bir gemi. Bedenim ise güvertesi kırık, işe yaramaz bir hal. Biliyordum. Artık duyguların bir önemi yoktu bu hayatta. Seni senden anlayan insanlar da yoktu. Seni sadece yönlendiren insanlar vardı. Aşk denilen duyguyu bile kendi irademiz ile yaşayamıyorken bu kargaşanın içinde tekrar papatyaların açmasını beklemek ne kadar hüzünlü. Kelebekler özgürce dağılır mı? Kaç saniye, kaç ay, kaç yıl, daha ne kadar beklemem gerek? Oysa ihanetler de aşkın parçası değil miydi? Verdiklerimiz aldıklarımızdan çoktu hep. Halbuki, halbuki mutluluk getirir sandıklarımız hep bir şeyler eksiltti bizden. Sevmeyi öğrendik, sevmekten nefret ede ede. Hayır, hayır yanlış anlama. Benim sözlerim sana değil. Ben en çok kendime kızıyorum. Kalbim sızlıyor, anlıyor musun? Kalbim yine sızladı sanırım. Bir yerlerde tekrar adın geçiyor. Oysa kalmanı o kadar çok istedim ki, o kadar çok istedim ki içimden dualar ettim. Biliyorum gitmek istediğini, gidecektin, gitmeliydin. Yaşanmış ve yaşanacak o kadar şeyin arkasından tek bir cümle bırakıyorum sana giderken. Sessizce duyar mısın? Dönüp arkandan bakar mısın? Gitme, gitme, gitme kal.